Sevgili gençler, zor bir süreçten geçtiniz. Geleceğiniz için önemli bir karar aşamasındasınız. Bu aşamada Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi Tıp Fakültesi olarak tercihleriniz arasında yer almak isteriz. Alanya, Antalya'nın en büyük nüfuslu ilçesi olmakla beraber ülkemizdeki pek çok ilden nüfus olarak fazladır. İlçemizde pek çok sosyal ve kültürel olanaklar mevcuttur. Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi Tıp Fakültesi 2015 yılında kurulmuştur ve 2023 yılında ilk mezunlarını vermiştir. Tıp eğitimi ve araştırma alanında donanımlı bilim insanları ve hekimleri yetiştirmek, aynı zamanda sağlık hizmeti sunumunda beklentileri en üst seviyede karşılayarak geliştirdiği değerlere saygı uyandıran, mensubu olmaktan gurur duyulan, bölgemizde ve ülkemizde lider bir tıp fakültesi olmak fakültemizin vizyonudur. Bölgede sağlık standartlarını yükselten, doğru ve yerinde teşhis koyabilen, netice alıcı tedavi yapabilen, koruyucu hekimliği ve toplum sağlığını ön planda tutan, ahlaki değerlere sahip, iletişim, bilgiye ulaşma ve kullanma becerisi yüksek, insan ve hasta haklarına saygılı, hasta merkezli hizmet anlayışına sahip hekimler yetiştirmek misyonumuz arasındadır. Öğrencilerine yüksek seviyede eğitim vererek tıp dünyasındaki her türlü yenilik ve gelişmeleri gözden kaçırmayan, dinamik yapısıyla kendini daima yenileyen, içinde yaşadığımız toplumun sağlık problemlerine ciddiyet ve titizlikle yaklaşıp çareler üreten, topluma kaliteli sağlık hizmeti sunabilen, nitelikli araştırma ve yayınlar yapabilen, her türlü sosyal, kültürel imkanlarıyla öğrenciler tarafından öncelikli olarak tercih edilen bir tıp fakültesi olmak en önemli misyonumuzdur. Fakültemizin 1. 2. ve 3. sınıf eğitimleri üniversitemiz Kestel yerleşkesindeki tıp fakültesi binamızda, 4. ve 5. sınıf teorik ve uygulamalı eğitimleri ise Sağlık Bakanlığı Alanya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde verilmektedir. Son sınıf olan 6. sınıf hekim adaylarımız ise yine Sağlık Bakanlığı Alanya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde görev yapmaktadır. Kestel kampüsümüzde bulunan fakültemizde 133 akademik personelimiz görev yapmaktadır. Yaklaşık 552 öğrencimiz ile birlikte sizleri de AYKÜ Tıp Fakültesi ailesine katılmaya davet ediyoruz. Eğitim programımızdaki laboratuvar imkanlarımız şöyledir. Anatomi laboratuvarı olarak kadavra salonu ve maket salonu, histoloji laboratuvarı, mikrobiyoloji laboratuvarı, biyofizik laboratuvarı, biyokimya laboratuvarı, fizyoloji laboratuvarı, multidisipliner araştırma laboratuvarı ve beceri laboratuvarı.
Genç ve dinamik akademik kadromuzla Alanya Eğitim Araştırma Hastanesi başta olmak üzere tüm kurumlar ile mesleki gelişimimize katkı sunmak için hazırız. Tıp Fakültesi akreditasyon çalışmalarının başladığını, yönetim kadromuz ile öğretim üyelerimizin akreditasyon aşamasında gayret gösterdiğini belirtmek isterim. Fakültemizde öğrencilerimizin TÜBİTAK ve diğer araştırma projelerinde görev almalarına destek olmaktayız. Ayrıca Erasmus gibi öğrenci değişim programları imkanı da sunulmaktadır. Üniversitemiz Kestel yerleşkesinde öğrencilerimiz için yemekhane, yurt imkanı, merkezi kütüphane, sosyal alan olarak çarşı, ücretsiz öğrenci çamaşırhanesi gibi imkanlar sunulmaktadır. Siz hekim olmaya gönül vermiş sevgili gençleri AYKÜ Tıp Fakültesi ailesine katılmaya davet ediyoruz.